Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi elim çok güzel şeylerle dolu arkadaşlar. Bütün paketleri bitirdim sonunda. Emeklerimin karşılığını inşallah alırım arkadaşlar bir aboneyle. Toplamda 13 tane paket var arkadaşlar. Bir ay boyunca bunlarla uğraşıyorum. Yılbaşı geçti ama ben yine yılbaşı paketini bugün bitirebildim. Siz belki yılbaşı paketini seçersiniz arkadaşlar. Şimdi tek yapmanız gereken şey böyle ben sizin... Ya buradan da kardeşimle uğraşıyorum ya. Aşkım geç şuraya. Geç. Heh. Evet arkadaşlar. 13 tane paket var. Şimdi ben size bunları tek tek göstereceğim. Tek yapmanız gereken şey yorumlara mesela diyeyim ki Toca Boca. Burada Toca Boca paketi var yani. Diyeyim ki size Toca Boca paketini seçtiniz. Şöyle diyeceksiniz. Lütfen Toca Boca paket açılım videosu gelsin deseniz. Ben zaten direkt şey yaparım. Ama böyle şimdi ilk yazana yapacağım arkadaşlar. İkinci yazana ilk yaptıktan sonra yazmayacağım arkadaşlar. Çünkü o yeniden yazması gerekiyor. Diğerleri de yazar belki diye. O yüzden böyle arkadaşlar. Şimdi 13 tanesini size tek tek göstereceğim. Sonunda o gerçekten içim o kadar çok rahatladı ki. Toplamda 3 tane hediye var içinde arkadaşlar. Tek yapmanız gereken şey dediğim gibi mesela My Melody seçtiniz. Lütfen My Melody paket açılım videosu gelsin diye. Zaten ben direkt çekerim arkadaşlar. İlk yapana hemen atacağım. Ama lütfen arkadaşlar sizden ricam ilk önce yılbaşı paketini seçin. Siz seçmezseniz eğer My Melody derseniz ben direkt yılbaşı paketini açacağım. Çünkü yılbaşı geçti. Bunu açmam <laughs> gerekiyor. Şimdi önlü arkalı böyle arkadaşlar. Yılbaşı yazıyor. Ağaç var. Burada hangi renk oldu? Burada var. Şimdi tek tek size gösteriyorum paketleri. Şöyle paketlerin hepsini boşalttım arkadaşlar. Bu arada bu kutuyu da ben yaptım. Çok güzel oldu. Şimdi sizlere tek tek göstereceğim. Evet. Birinci paketimiz Toca Boca paketi. Bunu seçerseniz çekerim. İkinci paketimiz Keroppi. Keroppi. Lütfen doğru yazın arkadaşlar, yoksa yanlış paketler açabilirim. İkinci paketimiz Keroppi. Böyle. Üçüncü paketimiz Hello Kitty. Dördüncü paketimiz Pom Pom Purin. Pom Pom Purin. Beşinci paketimiz My Melody. Altıncı paketimiz Cinnamon Roll. Cinnamon Roll. Yedinci paketimiz Papırdak. Böyle Papırdık.
8. paketimiz hepinizin çok sevdiği Blackpink. Ben de bayılırım Blackpink'e. Ve 9. paketimiz Kuromi. 10. paketimiz yılbaşı paketi. Lütfen ilk önce bunu seçin arkadaşlar. Rengi gözükmesin. Lütfen ilk önce bunu seçin arkadaşlar. Çekmem gerekiyor. Onu seçmezseniz ben yapacağım. Ve herkesin bayıldığı Roblox arkadaşlar. Oynamıyorum ama ben çok seviyorum. Roblox. Ve Adidas ve Nike. Evet. Adidas böyle arkadaşlar. Adidas'ı seçersiniz de sevinirim. Nike da çok güzel. Bu markalara bayılırım. Nike. Bu da Nike. Evet, 13 tane paketimiz de bitti arkadaşlar. Paketimiz de bitti. Gerçekten ben bunlara bayıldım. Gerçekten süper. Arkadaşlar ben şuraya oturayım. Şimdi bu paketleri açıp bitirdikten sonra arkadaşlar ben bunların içindeki şeyleri, bu benim minik raflarım var ya, onlara koyacağım arkadaşlar, çekmecelerime. Ve ondan sonra da siz böyle orada hangilerini isterseniz onları koyma videosu çekeceğim. Yine yeni içerik olacak arkadaşlar. Arkadaşlar 2000 abone olmamıza çok az kaldı. Lütfen eller abone butonuna arkadaşlar. Pamuk eller abone butonuna. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Gerçekten beni o kadar çok mutlu ediyorsunuz ki arkadaşlar. Bunlar bittiği için üstümden bayağı büyük bir yük kalktı. Hepsini bitirdim gerçekten arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma, videoma abone olup like atmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.